Evet arkadaşlar, ekranı kontrol etmek çok önemli. Neden? Şimdi araca biniyorsunuz. Şu an bakın çalışıyor. Nerede? Çünkü nereden anlıyorum çalıştığını? Devir saatim 1'de. Sıfırdaysa aracım stop etmiştir. Sinyalleri verirken de bakın dikkat edin. Sinyalleri verirken <laughs> cam sili oynatmıyoruz. <laughs> Sinyal kontrol edin. Bak kontrol edin. Sınavda bunlar önemli. Sonra ilk kalkışta aracı çalıştırdınız. Bakın araba gitmiyor. Hocam diyorsun ki niye gitmiyor? Araba neden gitmiyor? Bak. Bak el freni çünkü indirilmemiş. El frenini indirmezsen ekranda zaten seni ikaz eder. Bunları lütfen kontrol edin. Çok önemli. Sınav öncesi hiçbir şeyi ezbere yapmıyoruz. Ekranımızı takip çok önemli.